Bob'un hayatı basitti. Her sabah yatağından... Bu Bob isimli bir adamın hikayesidir. Bob'un hayatı basitti. Her sabah yatağından kalkıp sıkıcı işine gider. Ailesini geçindirebilmek için bütün gün deliler gibi çalışırdı.
Merhaba.
Her gün, her ay, her yıl aynı sıkıcı döngü. Kalk, çalış ve yat.
<laughs> Bugün değişik bir şey yapacağım.
Sessiz birisi olduğu için pek arkadaşı da yoktu. Onun için önemli olan sadece iki şey vardı.
Ee,
İşi ve
dur bir iki dakika. Ee, bugün oynadığım bir oyun oynayacağız. Bunu göstereceğim. Siz de oynayabilin diye adını gördünüz değil mi video? Başa alıyorum. Çok iyi bir oyun.
Bu Bob isimli bir adamın hikayesidir. Bob'un hayatı basitti. Her sabah yatağından kalkıp sıkıcı işine gider. Ailesini geçindirebilmek için bütün gün deliler gibi çalışırdı. Her gün, her ay, her yıl aynı sıkıcı döngü.
Evet, tamam, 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 tamam.
Kalk, çalış ve yat. Sessiz birisi olduğu için pek arkadaşı da yoktu. Onun için önemli olan sadece iki şey vardı.
Anladım.
İşi ve ailesi.
Tamam.
Ve Bob mutluydu.
Nasıl mutlu olabiliyor? altmış saniye.
Ama bir sabah çok garip bir şey oldu. Bob'un hayatını tamamen değiştirecek bir şey.
<coughs>
Salonun ortada kuru bir sessizlik vardı. Ne bir araba ne de bir insan sesi.
Ne güzel bir gün.
Bob ailesini görmek için odadan çıktı.
Neden? Neden kimse yok?
Ev garip bir şekilde boştu. Televizyonda hiçbir yayın yoktu ve kimse telefonunu cevaplamıyordu. Bob hızlıca dışarı çıktı. Koca mahalle bomboştu.
Nasıl?
Yerde Bob bazı cevaplar bulma umuduyla şehir merkezine gidecekken karşı evden gelen şiddetli bir ses dikkatini çekti.
Şimdi oyunun asıl oyun olayına geliyoruz. Oyunun en sevdiğim tarafı bu. Şimdi karşıdan evden bir ses geldi. Şimdi ben karşıdaki eve mi gideceğim, sese mi gideyim? Ses nasıl? Hmm.
Merhaba, ben Emine. Elif Sena'nın annesiyim. Bu yıl on ikinci sınıf.
Ya.
Elif Sena dördüncü sınıfta.
Ya. Sağdan soldan kedilerim geliyor. Sağdan soldan içten alttan.
Bob karşı eve giriş yaptı. Ses giderek artıyordu.
Ne, ne oluyor?
Birisini bulma hayaliyle Bob hızlıca odaya yöneldi.
Ne yapıyor? Patates mi kızartıyor biri? Hmm, severim patates kızartmasını da. Ne?
İçeride kendisini açık bir televizyondan başka hiçbir şey karşılamadı.
Neden? Ben patates sandım.
Nerede bu insanlar? Bob kafayı mı yiyorum diye düşünürken masadaki not dikkatini çekti.
Hey Steve, beşte otogara gel. Tüm gece hiçbir şey gitmedi. Bodrum'daki eşyaları getirmeyi sakın unutma. Bunu başarabiliriz. Otogar neden kırmızı ve büyük?
Otogar. Belki orada birilerini bulabilirim diye düşündü. Bob kaybetmeden otogara doğru yola koyuldu.
Hmm, Bodrum'a gideceğim. Hayır.
Bob kendinden emin bir şekilde otogara gider.
Bu Stanley Parable'a benziyor.
Bodrum'a gitmek istiyorsun. Pekala. Bob kendisine vaat edilen büyük gizemi çözmek yerine bencil bir şekilde Bodrum'a indi.
Tamam.
Nasıl korkutabilirim? Heh, arkadan korkutucu bir müzik girer. Bob hızlı kalp atışlarıyla beraber merdivenlerden inerken kuru bir karanlığa doğru gittiğini fark eder. Aynı zamanda Bodrum'dan garip sesler duymaya başlar.
Bu arada sesi ben çıkartıyorum.
Zaten neden buraya iniyordu ki? Tam bir aptallık. Ve Bodrum kapısını görür. E, ve Bodrum kapısını görür.
Işık.
Ama maalesef kilitlenmiş.
Neden?
Yenilgiyi kabul ederek içinde bulunduğu büyük gizemi çözmek üzere otogara doğru yola koyulur.
Hayır, gitmeyeceğim otogara. Bana diğer seçeneğimi versene. Ver ver. Haydi utanma, ver. Tamam. Şu an herkes benim ne yaptığımı sorguluyor.
Bob, cidden mi? Her şey kaybolmuş.
<coughs>
Ortada büyük bir gizem var. Ve sen bu kapıyı mı açmak istiyorsun?
Hastayım, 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 ölüyorum.
Sesini cidden anlamıyorum. Pekala, öyle olsun.
Tamam, geliyorum.
<clears throat> Soldaki balyoz Bob'un dikkatini çeker. Belki bununla kapıyı kırabilirim diye düşünür. Elini alır ve tüm gücüyle... Gördün mü? Fare dışında hiçbir şey yok. Bütün hikayemi mahvettin. Tek yapman gereken otogara gitmekti.
Evet.
Ve onu bile başaramadın. Ve benim gerçekten tadım kaçtı.
Tamam.
Ben gidiyorum. Sana bu rutubet kokan Bodrum'da başarılar.
Git. Bodrum'da bekleyeceğim. Beni tutamazsın. Beni yenemezsin.
Bob, sanırım birbirimize haksızlık ettik.
Evet.
Sonuçta seçim hakkını sana ben sundum, değil mi? Yani saygı duymam lazım. Ne kadar bu iğrenç kokan Bodrum'da dursan bile. Biliyor musun, bu video senin seçimlerinle şekillendi.
Evet.
Sen gerçekten video için önemli birisisin.
Teşekkür ederim.
Sana gerçekten değer veriyorum.
Tamam. Ben de sana derim.
Anlıyor musun?
Evet, anlıyorum.
Tamam, batırmış olabiliriz ama sana bir teklifim var. Her şeyi en baştan alalım, ne dersin?
Tamam.
İkinci bir şans. Ne dersin Bob?
Bekleyeceğim. Beni yenemezsin.
Pegasus'ta yeni Bol Bol'la her bilete ekstra bin bol puan. Bol puan transferi.
Ya.
Bence sen hikayeyi beğenmedin. Bu bodrumda durman sanırım bir protesto biçimi.
Evet.
Değil mi?
Belki.
Evet, büyük ihtimal öyle.
Hayır.
Zaten çok klişe bir konu. Yok kaybolmuşlar, yok gizemler. Bize biraz daha özgün ve havalı bir hikaye lazım.
Evet. Olabilir.
Şey gibi, şey... Dedektiflik. Evet, dedektiflik. Bu hikayeye bayılacaksın. Enfes bir dedektiflik hikayesi olacak. Aa, çok heyecanlıyım. Hadi zaman kaybetmeyelim.
Bodrum'da bekleyeceğim. Beni tutamazsın.
Bob, neden böyle davranıyorsun? Sen böyle biri değilsin. Bob böyle biri değil. Belki de sen Bob değilsin.
Hayır, hayır, hayır. Ben Bob'um.
Gerçek bir insansın.
Hayır, hayır. Ben Bob'um. Ben Bob'um. Hayır, hayır.
Anlamalıydım. Anlamalıydım.
Lan zaten her şeyi biliyorsun ki sen.
Pekala insan. Bu bodrumu seviyor musun? Bu bodrumla aşk mı yaşıyorsun? O zaman gezmeye ne dersin? Sonsuz bir gezi. Sen seç. Sağdan mı gidelim, soldan mı gidelim?
Hayır ama ben gitmek istemiyorum. Soldan gidelim.
Sol. Mükemmel gidiyorsun. Şimdi sağ. Yok. Sol. Sola mıydı? Sola sola. Sağ mı? Sanırım sola. Bilmiyorum. Sen seç.
Sola gideceğim.
Sol. Müthiş bir seçim. Bakalım nereye gideceğiz. Çok heyecanlandım. Şimdi bir dakika. Sola sola. Evet, sola dön. Hadi çabuk.
Hayır.
Sağ mı? Ee, pekala. O zaman şimdi şeye dön. Şeye, şeye, e, sola. E, yok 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 yok. Sağa dön. Ya da bence sola. Evet evet sola dön.
Sola döneceğim. Şu an bir yere gitmeye çalışıyorum.
Sol müthiş bir seçim. Bakalım nereye gideceğiz. Çok heyecanlandım. Şimdi bir dakika.
Dur.
Sola sola.
Biz hangisinden geçtik?
Evet, sola dön. Hadi çabuk.
Tamam, sol. Bir daha sola dönersem bu arada döngüye gireceğim.
Sol. Mükemmel gidiyorsun. Şimdi sağ. Yok. Sol, sola mıydı?
Bu arada bu son.
Sola sola.
İki dakika.
Sağ mı?
Bu tek son.
Sanırım sola.
Bir, bir, bir son yeter bize.
Bilmiyorum. Sen seç.
Bize bir son yeter.